Merhaba, bu bölümde sizi her gün içinde olduğumuz ama belki de kökenini hiç düşünmediğimiz bir dünyaya, çalışma hayatının şaşırtıcı öyküsüne götüreceğim. Bugün sahip olduğumuz hakların nereden geldiğini, ofis masamızın fabrikadaki tezgahın ardında yatan binlerce yıllık tarihi birlikte aralayacağız. Hazır mısınız? Evet, yanlış duymadınız. Konuya biraz sarsıcı bir başlangıç yapıyoruz. Fransızcadaki travailler yani çalışmak fiilinin kökeni tripalium denen üç uçlu bir işkence aletine dayanıyor. Sadece bu bilgi bile çalışma kavramının ne kadar inanılmaz bir dönüşüm geçirdiğini gözler önüne seriyor, değil mi? Peki nasıl oldu da işkenceyle anılan bir eylemden bugünkü kariyer planlarımıza, tutkularımıza uzanan bir yolculuk yaptık? İşte şimdi binlerce yıl geriye gidip çalışmanın anlamının çağlar boyunca nasıl evrildiğine yakından bakacağız. Şöyle düşünelim, tarihin çok büyük bir bölümünde özellikle bedensel emek, yani bildiğimiz anlamda çalışmak hep aşağılanan, düşük statülü bir iş olarak görülüyordu. Hatta Aristoteles, Platon gibi büyük düşünürler için bile çalışmak kölelerin işiydi. Seçkinler yani özgür insanlarsa felsefe, sanat gibi daha yüce işlerle uğraşmalıydı. Feodal düzene geldiğimizde ise karşımıza çok ilginç bir figür çıkıyor. Serf. Serfler tam olarak köle sayılmazdı. Yani birinin malı değillerdi, alınıp satılamazlardı. Bu yüzden onlara yarı özgür deniyor. Ama işin kilit noktası şurası. Yaşadıkları ve işledikleri toprağı terk etmeleri yasaktı. Yani toprağa zincirlenmiş gibiydiler. Ve sonra takvimler on sekizinci yüzyılı gösterdiğinde her şeyi ama her şeyi kökünden değiştiren o büyük kırılma yaşandı. Sanayi devrimi. İşte bu devrim binlerce yıllık düzeni yıktı ve bugün içinde yaşadığımız modern çalışma hayatının temellerini attı. Bu sadece buhar makinesinin icadı değildi. Hayır. Bu devasa bir toplumsal altüst oluştu. Milyonlarca insan köylerini, tarlalarını terk edip fabrikaların dumanı tüten şehirlerine akın etti. Artık hayatın ritmini güneşin doğuşu batışı değil, makinelerin durmak bilmeyen temposu belirliyordu. Ve bu yeni dünya temelinde iki büyük sınıf yarattı. Bir tarafta fabrikalara, makinalara, yani üretimi sağlayan her şeye sahip olan sermaye sahipleri, yani kapitalistler. Diğer tarafta ise hayatta kalmak için kendi emeğinden, kendi alın terinden başka satacak hiçbir şeyi olmayan işçiler. Bu denklem doğası gereği bir çıkar çatışmasını da beraberinde getirdi. E bu kadar büyük bir değişim, bu kadar keskin bir çıkar çatışması olunca ne gerekiyor? Tabii ki yeni kurallar. İşte bu karmaşanın ve çatışmaların içinden doğan yeni kurallar sistemine biz endüstri ilişkileri diyoruz. En basit tanımıyla endüstri ilişkileri, çalışma hayatındaki taraflar arasındaki ilişkiyi düzenleyen, yöneten bir sistem. Asgari ücret ne kadar olacak, haftada kaç saat çalışılacak, işten çıkarılma koşulları neler olacak? Bütün bu soruların cevabını arayan alan işte burası.
Peki bu sistemin amacı ne? Her şeyden önce işçi ve işveren arasında bir ilişki kurmak ve bu ilişkideki güç dengesini sağlamak. Böylece ücretler, çalışma koşulları gibi hayati konularda pazarlık yapabileceğiniz bir zemin oluşturmak. Ve belki de en önemlisi bir anlaşmazlık çıktığında bunu adil bir şekilde çözebilecek mekanizmalar yaratmak. Bu sistemin sahnesinde üç ana oyuncu var. İşi yapanlar, yani çalışanlar ve onları temsil eden sendikalar. İşi kuran ve yöneten, yani işverenler. Ve tüm bu oyunun kurallarını belirleyen, yasal çerçeveyi çizen devlet. İşte bizim bütün çalışma hayatımız bu üç aktörün birbiriyle olan etkileşiminden doğuyor. Peki bu kurallar sadece her ülkenin kendi içinde mi belirleniyor? Hayır, yirminci yüzyılla birlikte artık işin içine küresel bir boyut da girdi. İşte burada sahneye Uluslararası Çalışma Örgütü, yani kısa adıyla I L O çıkıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından bin dokuz yüz on dokuzda kurulan I L O'nun misyonu başından beri çok net. Tüm dünyada sosyal adaleti sağlamak ve herkes için insana yakışır iş koşullarını teşvik etmek. Yani standartları küresel olarak yükseltmek. Şimdi ekranda bir sayı görüyorsunuz, elli dokuz. Belki tek başına bir anlam ifade etmiyor ama aslında çok şey anlatıyor. Bu sayı Türkiye'nin bugüne kadar onayladığı ve iç hukukunun bir parçası hale getirdiği I L O sözleşmelerinin sayısı. Yani çocuk işçiliğinin yasaklanmasından sendika kurma özgürlüğüne kadar tam elli dokuz tane küresel standart artık bizim için de yasal bir zorunluluk demek. Peki nedir bu sözleşmelerle güvence altına alınan temel ilkeler? İşte bazıları. Zorla çalıştırmanın yasaklanması, sendika kurma ve toplu pazarlık yapma hakkı, çocuk işçiliğinin ortadan kaldırılması, iş yerinde ayrımcılığın önlenmesi ve tabii ki eşit değerde işe eşit ücret ilkesi. Bugün bize çok doğal gelen ama aslında büyük mücadelelerle kazanılmış haklar bunlar. Ve en önemli nokta da şu, bu sözleşmeler bir ülke tarafından onaylandığı zaman artık bir tavsiye ya da iyi niyet beyanı olmaktan çıkıyor. Doğrudan o ülkenin iç hukukunda kanun gücüne sahip oluyor. İşte bu yüzden bu uluslararası kurallar her birimiz için somut bir güvence anlamına geliyor. Tamam, Antik Yunan'dan girdik, sanayi devriminden çıktık, uluslararası sözleşmelerden bahsettik. İyi ama tüm bu tarihsel öykünün sizinle, benimle, yani bizim gündelik hayatımızda ne ilgisi var? Şimdi tüm bu noktaları birleştirelim. Kısacası, özetin özeti şu. Bugün sahip olduğunuz mesai saatleri, hafta sonu tatili hakkınız, iş güvenliği önlemleri, sendikalı olma hakkınız, bunların hiçbiri gökten inmedi. Hepsi o tarih sahnesindeki büyük mücadelelerin, sınıflar arasındaki çatışmaların sonucunda doğan kurallar sisteminin birer meyvesi. Ve bu incelememizi geleceğe dönük bir soruyla noktalayalım. Tarım toplumundan sanayi toplumuna geçişi gördük. Peki şimdi yapay zekanın, uzaktan çalışmanın ve proje bazlı gig ekonomisinin yükseldiği bu yeni çağda çalışma ilişkileri nasıl bir devrim yaşayacak? Geleceğin kurallarını bu sefer hangi mücadeleler belirleyecek? İşte bu hepimizin içinde yaşayarak göreceği bir sonraki büyük öykü olacak.